Bisiklet vlog çekeceğiz. Hadi başlayalım. Recep abi de yanımızda.
Arkadaşlar bu bisiklet vlogu şey olacak. 2. Arkadaşlar görüyorsunuz şunları, bakın nasıl oynuyorlar.
Recep abi dakika olacak mı? Yoksa istediğimiz kadar çekebileceğiz mi?
İstediğimiz kadar. Arkadaşlar bilmiyorum şu hemen şeye bakamıyorum kameraya. Eğer şey olursa arkadaşlar, durursa kusura bakmayın. Lan çık abiş. Hadi başlayalım.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Tepeye.
Bak yanımızda Yusuf da var.
Arkadaşlar diğer vlogda şey vardı, Mahmut. Şimdi Yusuf var. Arkadaşlar ben daha yeni çıktım dışarı, şu an öyle bir soğuk ki.
Arkadaşlar Recep abim bazenleri
Çok soğuk arkadaşlar burası.
tek başına çekiyor. O yüzden ben olmuyorum.
Vay canına.
Ama Yusuf geldi. Lan tırrek.
Burnuma vuruyor lan kamera.
Vurur, sallanıyor ya biraz.
Hı hı.
Gel. Allah'ım sana nazar versin.
Bak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bakın.
Kisra var, dur. Dur döneceğim. Dur, burada dur. Nereye gidiyoruz? Abi iyi ki dur.
Dön dön.
Ay ben böyle okulunda.
Şu an vites altına çıkıyorum.
Sıra bende mi? Ne?
Yusuf'la sen de şu an. Arkadaşlar bunlar sırası benim için kavga ediyorlar mallar.
Nereye gidiyoruz? Bu arada oğlum. Ben adam
Duvara girdim lan.
abi ben adam
Arkadaşlar gördünüz mü daha demin nasıl önüme çıktı?
Bir şey diyeceğim.
Nasıl önüme çıktı araba freni?
arkadaşlar az önce adam geri geri gidecek sandı, ben de ellerimi bırakarak indim aşağı.
Recep abi. Ben şimdi geçecektim.
Az da araba çarpıyordum.
Arkadaşlar ben araba görmeseydim direkt giriyordum.
Recep abi de bana fake attı.
Recep abi. Vitesi ikiye alacaktım. Alamadım, zorlandım. Geride kaldım.
Oğlum bu yakınlaştırılmış ya. Heh, tamam.
Bozulmuyor mu diyor?
Arkadaşlar ya yakınlaştırılmışsa kusura bakmayın. Çünkü saçıma değiyor.
Nereye gidiyoruz? Bir daha mı aşağı ineceğiz?
He? <laughs> Arkadaşlar onu fake uğrattım. <laughs> Troll.
Aha. Çıkamayacağım. Çıkamayacağım ben. Oha çıktım. Ha, elim kaldı. İlk defa yokuştan çıkabiliyorum var ya.
Arkadaşlar Yusuf.
İlk defa.
Arkadaşlar bayrak. Bayrağı evvel bildim, başka koyacak bir yer bulamadım arkadaşlar. Arkadaşlar. Buraya koyabildim.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Eskide çöpten de çıkabiliyor. Ama paralarını vermeden çalıyor.
Sus ya.
Furkan abim kaldı orada.
Mal ya. Arkadaşlar bakın bakın.
Arkadaşlar Furkan abim orada kaldı. Recep abi Furkan abime yalan söyledi. Recep abi de tekerlek benim tekerleğimi vuruyor. Arkadaşlar motor gibi ses çıkıyor. Bakın. Evet arkadaşlar ben frenledim. Şimdi çok kötü bir ceza yiyeceğim. Ve ben şu an gölgeden görüyorum.
Sus.
Ana! Yerim kalktı lan. Yerim kalktı.
Arkadaşlar şu an sinirli ve
Yerim kalktı.
ne oldu Furkan, sen nasıl? Ya sen nasıl trolledim?
Ben çekmiyorum seni. Sen çekebilirsin.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Malı.
Ha, bir dakika.
Arkadaşlar diyorsunuz değil mi? Şu an cilve.
Ne kırılacak ya?
Çekmesen çekme onu koyayım siktir git.
Recep abi. Recep abi eskici, hurdacı, bidonları bidonları bile alıyor.
Ya mesela görüyorsun beni gölgemden.
Şunu Ayfer ablaya benzettim ablaya. Teyzem ne?
Bağırsana ay ay diye. Bağır bağır.
Evet.
Şey bağırsana kadına, kadın diye bağırsana. Yüksek sesle bağır. Bağırsana.
Teyze. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun?
Arkası geliyor.
Geçmiş olsun. Alayım mı seni yere şöyle mi şuraya?
Sus ya. Arkadaşlar şu an Furkan videoyu bozmaya çalışacak. Eğer salak salak hareketler yaparsa kusura bakmayın. Çünkü onu güzel bir şey yaptı. Trolledim. Yusuf Mahmut'a ver. Yusuf. Mahmut'a ver biraz daha Mahmut sürsün.
Oğlum bak o bebe oraya koy, onun içine koy.
Görmüyorsun. Yanlışlıkla yaptım. Aa!
Bu da bu da.
Görüyorsun gücü ona yetiyor. Gücü ona yetiyor. Gücü gücü.
Of ya, of ya.
Bayağıdır biniyorsun lan.
Mahmut da çok bindi. Recep abi, kim daha çok bindi?
Sen. Arkadaşlar görüyorsunuz ama. <laughs> Ancak bebeleri yetiyor gücü amına koyayım.
Alsın babası bir tane. He.
Mahmut gel gidelim.
Her şey istemeyi biliyor ama.
Şu an videodayım.
Ama
Arkadaşlar dur dururken kamera ne olur ya?
Yusuf beni gebertecek. Yusuf beni gebertecek.
Ne oldu, niye geldin?
Oğlum ne yapayım, mal orada.
Hani video çekmeyecektim ben de?
Bilerek yapıyorsun ama ben biliyorum seni.
Hani ben video çekmeyecektin?
Aşağıda da bilerek yaptın.
Hani ben video çekmeyecektin? Ha?
Öyle bir şey mi buna?
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şimdi beni yalancıya göre. Şu an şeyler izler videolardakiler.
Benim var şimdi. Türkçe bir türkü benim kalbim çok. Kalbim. Kalbim.
Acaba bence bu video olmadı.
Olmuyor. Evet, küçük
Recep abi.
Oldu oldu.
Oğlum ben sıkıcı sıkıcı aynı yerlerde dolaşıyoruz lan.
Oğlum bu kedi ölmüş mü? Ne olmuş lan?
He? Öyle oğlum böyle.
Arkadaşlar şimdi bakın bakın ne yapacağım çocuğa.
Üstüne süreceğim ben.
Geldim. Artık nasıl bindin diye.
Mahmut ver.
Sana mı soracağız?
Mahmut ver.
Sana mı soracağız? Birazcık da ben bileyim.
Mal gel aşağı, mal gel aşağı. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir saattir videoyu durduracağım.